BBL koçu Gates tekrardan bizlerle. Eray artık gündelik rutin haline geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keyifler nasıl? Maça hazır hissediyor musunuz?
İyi hazırlandık. Geçen maçlarda olduğu gibi. Ekstra bir özel bir takıma bazlı bir çalışmamız yoktu rakibe karşı. Kendi oyunumuzda tekrardan oynamaya çalışacağız.
Futbolist ve Kafalar maçını izlemişsindir diye tahmin ediyorum. Bambaşka 3 tane harita, kafaların kontrol altına aldığı bir süreç var ama 13-1 biten bir Ascent var. Bu maçı biraz yorumlamanı isterim açıkçası.
Hep bahsediyorum. Bu oyunda ivmeyi alan yakalayabiliyor. Belki Ascent haritası daha kafa kafaya gitseydi daha farklı sonuçlar doğurabilirdi. Haven haritasından baz alıyorum. Bir de Icebox haritasından baz alıyorum. Kafa kafaya giden maçlarda sonucun ne olacağını kestiremeyebiliyorsunuz. Ama böyle ivmeyi alan takımlar olunca o zaman sonuç çok farklı olabiliyor.
Bugünkü maçın galibi bir yandan da Avrupa elemelerine gitmeye hak kazanacak aslında ve diğer regionlarla beraber karşılaşacak. Tabii şu anda erken konuşmak için ama hani ben BBL'in şu an için oyun yapısının Avrupa'ya ne kadar uygunluğuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Çünkü gerçekten şu an bölgelerin oyunları çok farklı noktada. Ya siz mutlaka tabii bir şeyler eklersiniz bu süreçte ama şu an sence yaptığınız antrenmanlar olsun, Avrupa'daki maçları seyretmeniz olsun, Avrupa seviyesine göre şu an BBL'in yeri neresi sence?
Bunu yorum yapmak biraz çok erken veya görmeden bir şey demek çok erken olur diye tahmin ediyorum. Çünkü Prag'ları sadece Avrupa takımlarıyla atıyoruz ama bir Avrupa turnuvasında henüz oynamadığımız için neredeyiz, neresindeyiz Avrupa'nın hiçbir fikrim yok. Her zaman söylerim, ilk önce ilk adım Türkiye, ondan sonra Avrupa. Türkiye'de ilk önce Türkiye'yi bitirmemiz lazım. Yani bitirmemiz lazımdan kasıt Türkiye'yi domine etmemiz lazım. Her turnuvada birinci, birinci, birinci. Ondan sonra zaten Türkiye'nin belli bir zaman sonra kapısının kapanacağına inanıyorum. Hani bu da ne demek? Türkiye'de zaten okey iyi gidiyoruz. Hedef ilk açıdan Türkiye ama Avrupa'yı konuşmak için çok erken olduğunu düşünüyorum.
Lego'nun özellikle dünkü maçına baktığımızda sadece o yaptığı hani entry support'tan daha çok biraz daha entry'de skora yönelen bir Legoo görmüştük biz. Bu noktada orada bir farklı çalışmanız oldu mu? Lego'nun biraz daha Raze'le beraber size daha çok bir skor katkısı vermesi konusunda farklı oyunlarınız var mı?
Dünkü maçta olan şey takımın birlikte oynaması ve bir arada iletişimle birlikte oynaması. Böyle olunca da takımın her bir bireyi yüksek performans gösteriyor. Yani Kerman'ın aldığı clutch'lar Bind haritasında önemliydi bunlar bence.
Evet.
Öyle diyebilirim.
Oxygen Esports'tan Zistu bizlerle. Göktuğ, tekrardan hoş geldin.
Merhabalar.
Dünkü seriyle alakalı aslında biraz konuştuk. Bugün rakibiniz BBL olacak. BBL ile alakalı zaten ilk seriyi geride bıraktık. BBL maçı için düşüncelerini almak istiyorum.
BBL güçlü bir takım. Güçlü eğimler var. Oyunda kontrollü oynamayı seviyorlar. Bizi birçok defa da alt etmeyi başardılar. Bugün bunu <clears throat> değiştirmek için buradayız. Yani çok bir şey söylemek gerekmiyor. Her maç kendi özelliğinde değişik oluyor çünkü Valorant'ta.
Dolayısıyla oynayıp göreceğiz. Kazanmak için her şeyimizi vereceğiz diyebilirim.
Dediğin gibi aslında BBL'e birkaç kez mağlup olmuştunuz. Tabii tek tek hepsine dönmeye gerek yok. Zaman olarak da geriye doğru dönmeye fazla gerek yok ama sence o zamanlarda olmayan ve bugün daha iyi yapmaya çalışacağınız şey ne olacak? İletişim tarafında mı, taktiksel çeşitlilik mi yoksa bireysel performans mı? Neler biraz daha bugün ön planda olması lazım ki sizin o mağlubiyetlerden farklı bir gün yaşayın?
Kesinlikle öne çıkan bireysel performans. Çünkü yani oyun anlamında çok geride kaldığımızı düşünmüyorum. Hatta bence ileride bile kalıyoruz bazı noktada ama BBL gerçekten kaosun içinden iyi çıkabilen bir takım. Yani kötü bir durumun içine girdiklerinde hani vura vura, hani brute force dediğimiz, hani vura vura çıkabiliyorlar. Dolayısıyla öyle bir avantajları var. Bunlardan kaçınmamız gerekiyor. Daha düzenli, daha dikkatli bir şekilde ilk first strike'da nasıl oynadıysak iletişimimize odaklanarak, birbirimize yardım ederek, bu oyunun bir takım oyunu olduğunu bilerek devam etmemiz gerekiyor.
Icebox, Ascent, Bind. Icebox haritasını seçen Oxygen olmuş.
Evet, bu arada BBL'in kompa baktığımızda son kafalar mücadelesi ki 13-11 kaybetmişlerdi seri başı mücadelesinde. Aynısını oynayacaklar gibi görünüyor. Aslan Reyna gösteriyor ama ben beklemiyorum. Sage gelmesini bekliyorum Aslan'dan. Legoo da yine zaten Viper oynayacaktır gibi. Bu arada Turko'dan Sage gelirken Glove da Sova'sını aldı. Mitez Reyna gösteriyor hala.
Sage.
Vitez alacak gibi Reyna'yı.
Evet, Sage geldiği için
Ben Aslan alırsa ona bile şaşırmam şu an bu arada. Reyna'yı herkes deniyor çünkü.
yani bir Sentinel
<laughs> Evet, Sage gelecek ama
Evet, kalmadı.
gelebilirdi. Oo, Aslan Sage'e döndü ama Mites.
Kalmadı.
Reyna'da kaldı. Rakipleri gelmeye başladı. Sağına bakar mı Russ? Zistu'yu tek mermide düşürdü ardından yine Türko'yu da yakalıyor. Russ çok başarılı destekte Lego'dan geldi.
Çok ilginç. Toronto'yu beklemeyecekler orada ama. Şimdi yeri belli oldu artık. Glove tek başına outside'da.
Şimdi sadece Glove'la değil de Toronto'yla ilgilenmek zorundalar. Toronto Kero'yu da yakalamış yalnız. Biz birazcık daha Toronto'yu izlemeye devam edeceğiz. Ona yakın Cypher var. 13 saniye Glove bu kill'i çıkartacak ve şimdi Spike kurma imkanı var Toronto.
Oh!
Arkadaşına yaklaştı. Diğer iki oyuncu arkadan geliyorlar. Dash basmayı tercih etti. Russ Glove onu da düşürüyor. 5 saniye kala Spike'ı yere şimdi koyacak.
Oh!
<laughs> Lego'yu yakalayan da Toronto oldu. Şerif headshot.
Bu nasıl bir round?
İnanılmaz bir roundda Oxygen fark edilememesine sebep oldu. Şimdi yavaş yavaş A'ya girilecek. Mites Reyna'sıyla A içerisine giriliyor. Aradaki oyuncuyu Türko'ya yakalamış. Devamında Toronto Mites skorları bulmaya başladı. İnanılmaz bir round galibiyeti Oxygen takımından geliyor. Ardından bu roundda şu ana dek pek sıkıntı yaşamamışlardı. Aslan Maşadov'dan güzel bir ghost skoru ama peşinden skorları toplayan.
Evet, Toronto şimdi mutfak çıkışından bir oyuncu arıyor ama bulamadı. Full teke bırakılmış durumda. Aslan şöyle bir zehir perdesi arkası diyecek ama Mitez Lego'yu yakalamış. Enter de geldi aynı zamanda Spike Plant'e eş zamanlı olarak. Şimdi işi daha da zor olacak BBL'in. Çünkü toparlaması gereken zor bir pozisyondalar. B tarafına yavaş yavaş gelecekler. Sarı arkası iki oyuncu var. AMD'ler bu arada Toronto'yu yakalamış. Şimdi Aslan gelecek. Şöyle bir perde arkasına baktı. Mitez timing kovalıyor, yakaladı. Headshot.
Tekrar pikleyebilir. Aimdll'e karşı Mitez'den inanılmaz bir vuruş.
İnanılmaz.
Aim punch yerken vurdu headshot'ı.
Harika.
Glove da bir tane alıyor. Son kalan Kero olacak. 1'e 4. Artık round Oxygen tarafında diyebiliriz.
Mitez harika bir işe imza attı. Son skor Glow'dan geliyor Kero. Gitmeden önce bir.
Bu konularda biraz daha Reyna'ya dar alanda oynama zorunluluğu getirmesi lazım BBL'in.
Geliyorlar.
Şimdi Russ kafayı gördü ama Toronto'dan çok güzel bir headshot geldi. Yakın mesafe 2 geldi. Spray'in devamında Aslan takası alıyor belki ama zaten işin zor kısmını Toronto halletti.
Yavaş yavaş Oxygen takımı B'ye doğru geliyor. Duvar açıldı ve hemen zehrini kullandı Legoo. Aslan Shadow harika bir tek. Ama devamında Türko takası getirdi. Şimdi duvarı kırmaya çalışıyor Legoo bir yandan Kero. Şansını deneyecek. Karşısında çok fazla rakip var. Çok fazla cross var. Yapabilecek pek bir şey yoktu ki Lego'nun da.
Şansı vardı yalnız Kero'nun.
Şimdi ince bir açı var. İki oyuncuda da operatör görüyorum. Toronto tabii ki dezavantajlı olan oyuncuydu. Russ onu yakaladı ancak Toronto'ya bir başka şans Türko tarafından verilecek.
B'de iki tane oyuncu üçgen tarafında. Şimdi Legoo site tarafına geçmeye karar verdi hızlıca. Hemen site'e yerleşti ve Russ'tan perde kapanır kapanmaz güzel bir vuruş. İki tane vuruşla başladı Russ. Bu çok önemli.
A'da kill aldı. Koştu B'ye. Spam'dan kill çıkardı. Russ'ın oyun içerisindeki performansı bu konuda konuşulabilir. Zistu site içerisinde bir an omzunu gördü Lego'nun ve onu yakalamayı biliyor. 4'e 4 post plant oynayacak BBL ve işin sıkıntılı kısmı Viper'ını kaybetti.
Ve Aslan'da bir ulti var yalnız. Onu da kullanabilir ama Russ vurmaya devam ediyor. Sarı arkasındaki oyuncuyu beklemeyebilir. Toronto bu arada risk aldı. Smoke'a girdi. Oradan nasıl çıkacak bilmiyorum. Ultisini açmış durumda. Yakın mesafe. Bir tane kill alabilir mi? Hayır. Toronto neler kaçırdı orada. Legoo tekrar hayatta bir yandan da. Türko güzel bir vuruş var. Oraya doğru 3 tane cross var. Aimdll headshot. Glove şansını deneyecek. Güzel bir vuruş. Aimdll önüne geldi ama aimdll koşarak iki mermiyi gönderiyor ve
Yine bir post plant göreceğiz ve muhtemelen bu post plant 5'e 5 olacak.
yalnız Toronto'nun yeri çok çok iyi. Onu oradan beklemeyebilirler ama Toronto geri dönmeye karar verdi. Dediğin gibi post plant senaryosunu görebiliriz ama hala Spike kurulmadı şu an. Duvar kuruldu. Türko bu arada duvarı biraz fake olarak kullanıp default plant yapacak gibi görünüyor ama hayır, vazgeçiyor şu an.
Şimdi Russ peeklemeyi tercih ediyor operatörle birlikte. Henüz kimseyi görmüş değil Mites. Yakaladı aimdll'i. Russ'ın pozisyonu çok kritik. Nerede olduğunu anladılar. İlk vuruş ıska geçti. 4'e 5. Mitez'in bu arada evet heal aldığını görüyorum. Can çekememiş. Çıkacak Mitez. Doğru yerde yakaladı Kero'yu. Canını kendi tazeliyor.
Harika.
Bir başka kill Zisu'dan. 2 ve 4 pozisyon. Oxygen takımı seri yaratmasına müsaade etmeyecek sanırım. BBL'in burada muhtemel bir 5'i göreceğiz. Hatta Legoo ile Russ'ın koruma kararı şimdiden gelebilir.
Gelecek gibi Legoo yakalandı. Russ da orada. Zistu izin vermiyor. 3 kill geldi bu kez ondan ve 5-1. Şimdi A tarafına hücum gelecek yine. 3 A saat oyuncusu var. Legoo da arkadan arkalamaya hazır. Bu arada ulti geldi. Fakat aimdll Aslan hemen birebir skorlar Kero'dan. Heaven altında güzel bir vuruş. Bu arada Zistu hemen cevap vermiş. Şimdi 2-2 pozisyon. Tabii Legoo arkalayacak. Zistu'nun yeri belli oldu. Kero Heaven altında olduğunu biliyorlar.
Bir mermi, bir mermi.
Biraz geri çekilecek. Tabii Lego'nun düzeltiyorum, Zistu'nun ultisi burada çok önemli.
Kero'nun ultisi var. Kero bu ultiyi kullanmadı. Legoo yakında belki Kero bu belki yakında bir oyuncu varlığından şüpheleniyordu.
Kullanmadı.
Şimdi kullanacak ve Legoo buradaki kaostan faydalanmaya çalışacak. Belki de ilk oyuncuyu yakaladı Kero ama sadece bir kez isabet ettirebiliyor. Legoo da kendi ultisini kullanma kararı verdi. Gerçekten site içerisi tamamen kaosa sürükleniyor.
Kaos.
Zissu Lego'yu yakalamış. Türko da aynı zamanda çıktı ve Kero'yu düşürdü. 6-1. BBL'in yaptığı işlerden bir tanesi A'yı retake'e bırakmak. Bu doğru bir karar olacak mı acaba? Maç sonu bunu yorumlarız.
Evet, şimdi tabii pistol olduğu için çok da fazla karşılık veremediler ama yine de dikkatliler. Öncelikle bir site'ı çektiyorlar. Mitez yine bir headshot, yine bir skor. Heaven tarafından gelecek takım arkadaşı da bu arada Mitez vurmaya devam ediyor. Glove ve tertemiz oyuncu kaybetmeden çok iyi ekonomi yaparak roundu kapattı Oxygen. Bu son 35 saniye bu arada çok dönme ihtimali olmayacak. Bu arada B tarafına giren de biz Istu görüyorum ben.
Şimdi B tarafında iki Viper karşı karşıya gelirse eğer buradan oyunu geri çevirmeye çalışabilirler. aimdll ilk skoru çıkarmıştı Mites. Yine burada kill buldu ama sonrasında takas geliyor aimdll. Ayakta kalmayı başardı. Toplamda 3 tane skoru var. aimdll titrete titrete dördüncüyü de çıkarmayı başardı.
Oh, Russ.
Russ drone onu fark edemedi. Şimdi bir ulti kullanılacak ve arkası çok kalabalık.
Yalnız Hasan
Aslan Maşadov ilk oyuncuyu yakaladı, ardından takas var. Russ'ı beklemeyeceklerdir. Muhtemelen Legoo Zislu'yu yakalamış. Bütün dikkatleri dağıttılar ve Russ fırsattan istifade Türko'yu düşürdü. Şimdi 2 ve 4. Toronto, Glove, biz bu sahneyi bir yerden hatırlıyoruz ama bu artık çok daha zor çünkü Spike onların kontrolünde değil.
yine Kitchen ve Toronto.
Duydu.
Trap'ten hemen kaçtı Kero. Pozisyonu değiştirdi. Oku çok güzel geldi bu arada Toronto'nun üzerine. İkincisi de geldi, yakalayabilir yalnız Toronto havada tabii vurmaya çalışınca Kero. Güzel bir headshot aimdll bitirdi. 7-3. Evet, Legoo üçgen tarafında giri çıklarla beraber sadece plant'i görecek. Şimdi seyir perdesi de açıldı. Russ yakalayabilir mi? Ateş etse belki orada bir deneme vuracaktı büyük ihtimalle. Cross çok iyi yerdeydi ama Turko bu arada çok rahat. Plant aldı, geri çekildi.
Çünkü Viper zehri yoktu orada. Plant'i çok rahat aldı. İlk denemede aldı. Bu çok büyük bir lüks. B'ye girmeye çalışan takımların ilk denemede Plant'i alabilmesi. Şimdi post Plant'te birazcık daha rahat alacak. Ultilere bakalım. Sova ultisi yok. Bu biraz sıkıntı ama Aslan Maşadov'un ultisi var. 5'e 5 post plant ve özellikle Sage duvarı çok işe yarayabilir. Bu duvarı hemen kırmaya çalışacaklar. Gelen bir Viper zehri var. Kero Zisu'yu yakalamış. Hemen solunda Toronto rakibi fark edecek mi?
Oo!
Harika bir flick çıkardı oradan Toronto. Devamında Aslan Maşadov yakalamış Glove. Üçüncü skoru çıkardı ve tekrar vurmaya devam ediyorlar. Sadece bir oyuncu kaybetti Oxygen takımı. Şimdi Russ, perdenin hemen arkasında bir oyuncu var. 5v5 retake, bunu geçtiğimiz roundda da yaşamıştık. Aslan Maşadov ilk skoru çıkardı yine. 4v5'e denk getirdi.
Herkes görüldü.
İşte şimdi Kero'nun ultisiyle can yakmaya çalışacaklar. Yalnız bu ulti skor çıkartamadı Toronto. Arkadan geldi, Russ'ı düşürdü ve Post plant dedim ama daha plant gelmemişti bu arada.
Bomboşa.
Tekrar bunu düzelteyim. Ben bir an için B'de plant'in geleceğini düşündüm.
Gelecekti ama bunu bozdu BBL. Bozunca da böylece A tarafına çevirdiler. Toronto'nun da özellikle backup'ı kesen yerden aldığı bir kill'le. Legoo gelecek. Glow'dan çok güzel bir headshot. Russ trade'i almış. Arada kaldı şimdi Toronto'ya. Yine büyük bir sorumluluk düşecek ama yeterli değil.
Arka.
Aimdll bitirdi. Ve yakın mesafe şu an Mites. Yeri belli olacaktır onun drone'la beraber. Kaçmaya çalışacak. Aslan bu arada entry almış ama Mites tekrar canını doldurdu. Bütün oyuncuların yeri belli fakat Kero Legoo skorları sonrası 3'e 2. Avantaj şu an BBL'de.
Şimdi dumanını kullanmaya çalışacak Legoo bıraktı o. Sanki BBL Esports bütün avantajı sağladı.
Kesinlikle. Site'da Legoo var. O birazdan görünecektir diye tahmin ediyorum. Şu an göründü. İşaretlenebildi mi? Evet. Default pozisyonda kaldı. Şimdi geri kaçacak. Glow'da bir keşif oku daha var. Hemen kırdılar. Çok iyi reaksiyon geldi BBL'den. Yakın mesafe ve Kero'dan güzel bir headshot daha. Zisto hala orada ama aimdll bitirdi.
Drone gelecek bu arada. Bu drone'u tabii ki kırmaları lazım. Russ yalnız ilk oyuncuyu gördü. İkincisine dikkat göstermedi. Türko Lego'yu yakalamış. Russ 69 canı kaldı. Aslan Maşadov geldi. Türko'yu yakalıyor. Glove keşif okuyla Russ'ın yerini açığa çıkardı. Site'e doğru gidecek oyuncular var. Çıkardığı bir skor. Ekonomik hasar için gayet güzel onlar adına ama heal'ından bağımsız oynayacaklar.
Sesleri duydular.
Mitez'in pozisyonunu görüyorsunuz. İpte bir oyuncu var. Yakın mesafede Glove ilk skoru çıkardı. Mitez'in getirdiği destek var. Spray transferi başarılı değildi. Glove'u yakaladılar ama Mitez hala ayakta ve Legoo Spectre ile bakalım rakibini yakalayabilecek mi? Çok fazla süre kalmadı. İnanılmaz bir reaksiyon.
Çok iyi vuruş.
Mitez site içerisinde.
Evet, BBL şu an işte aimdll'leri biraz oynatmaya çalışacak sanki. Çünkü ooo, bu arada Mitez'den line-up gelebilirdi. Aslan hemen kaldırdı, yakalayabilecek mi? Çok iyi kaçtı Toronto oradan ama taktik belli oldu, dediğin gibi A tarafına gelecekler.
Herkesi gördü.
Heaven 6 2 oyuncu var. Toronto şimdi çapraz açı, bu arada aimdll çok iyi sızdı. B'ye çevirebilir oyunu. Aimdll sızınca oyunu B'ye çevirecekler.
Kitchen'a giren her oyuncunun burayı kontrol etmesi gerekecek. Burayı kaybetmiş gözüyle bakması gerekiyor. Oksijen takımının bir zehir geldi. Zistu bakalım şansı yaver gidecek mi? aimdll'ini tahmin etmedi. İşte aimdll'in oyunu burada işe yarıyor. Bu da sanki roundu getirecek gibi BBL'e erken bir koruma kararı. Russ duydu galiba onu.
Duymadı. Bu arada arası bilmiyorlar. Hiçbir şekilde fark etmediler. Glove yine bir skor çıkardı ama Türko işi zor.
Ulti.
Şimdi yalnız 2 vs 2'ye geldi durum. Glove. Onun da ultisi var bir yandan. Main tarafına doğru hızlandıracak oyunu. Keşif okundan kaçabilir ama hayır. 2'ye 1 kalınca Türko'nun da bir şansı vardı ama hayır.
Oo. <laughs>
Kero izin vermedi. BBL'den önemli bir hamle. O açıyı bulamadı bir türlü ama şimdi Toronto kendini gösteriyor ve Mitez bir tane yakalayabildi. Kaçamadı sonra. Backside'de Glove var.
Deneyecek.
Timing. Oo, çok önemli bir şansı vardı. O teki atsa round başka bir yerde olabilirdi. Kero şimdi hızlandırıyor Heaven'ın altına doğru. Oraya bir şok oku gönderecek sanırım.
Keşif okunu kullandı. Çıkmak zorunda kaldı Glove. Zistu, Türko ikilisi. İkisi de arkadan gelecek.
Toronto zannediyorum yakalanmasaydı, düşmeseydi farklı bir rounda gidebilirdi. Turko aimdll'i yakaladı. Yine ultisinin varlığından bahsedelim. Bir kill daha vermek istemeyecektir BBL. Yoksa handikapa düşerler.
Evet. Asist havuzlarını iyi kullandı burada. Legoo yaklaşmasını engellemiş oldu rakiplerinin. Evet, Mites şu an yine biraz off angle dediğimiz çıkış açılarına bakıyor. Direkt fight'e girmeden. Bu arada Glove ikinci kill de Mites'den geldi. Çok iyi spray kontrol. Ve Russ'la beraber aimdll kaldı. aimdll'den güzel bir wallbang var. Ama canı çok çok az.
Canı yok.
Dediğin gibi 34 can. Toronto tamamladı Russ'ın skorunu ve son kalan aimdll onu da Glove bitiriyor. Mites Vibe ultisi gelmiş durumda. Bakalım.
Oo.
Denemeler geliyor.
Vurdu.
Glove yakalamış. Lego'nun hem de ultisini vurmuş oldu. Bu çok önemli. Russ'tan güzel bir skor var. Site'da yalnız 3 vs 3.
Russ varlığını hissettirmeye çalışıyor. Aradan piklemeye çalışacak. Birazcık daha geri çekildi. Kero hemen sarının önünde. aimdll de bu arada orta bölümde arkada bekleyecek. Gerçekten iyi pozisyonlara sahip BBL oyuncuları. Özellikle Kero'nun erken düşmemesi lazım. Türko şu anda Russ'ı yakalamış. Kero ayaktaydı. Bir skor bulabildi. aimdll iki oyuncuyla karşılaşacak.
Ohoho!
İnanılmaz bir skor. Türko
Hızlıca A'ya rotasyon geliyor. Mites zehir perdesi arkasından çıktı. Site arkasına kadar inmiş durumda. Hemen üstünden de ona yardım edecek bir takım arkadaşı var. Bu arada kaçırdı Mites vuruşlarını Russ'tan. Entry geldi. Üzerine ulti de gelmiş durumda. aimdll bir tek daha atıyor. Yoksa bu Eko BBL'e mi gelecek? Toronto şimdi toparlamak için güzel bir skor çıkardı ama avantaj büyük şekilde BBL'de.
silah aldılar. O silah alamadılar. Duvar açıldığı için o silahı alamadılar zannediyorum. Ve şimdi Spectre ile oynayacak bir legoo var. Takım arkadaşlarında tabanca. Toronto silahını değiştirmek isteyebilir bir yandan. Daha mobil oynayabilmek için Aslan Maşadov Şerif ile çok tehlikeli ultisini açtı. Toronto yerden bir vandal alıyor Aslan Maşadov. Şerif headshot geldi, ardından Zisto Aslan'ı yakalamış. 2 ve 3 round bitmiş değil. Arkadan gelen legoo Türko'yu yakalıyor.
Oh! Ho ho ho!
aimdll de Zisto'yu buldu. Glove da tek başına, yani Glove da tek başına denedi bu arada.
Ekonomi görüyorsun Oxygen'de.
Bunu da belirtmek lazım.
Oh!
Türko böylesine kritik bir roundda tabii Russ adına inanılmaz bir entry olacak bu.
Mites sızmaya yakın ama onu bekleyen bir oyuncu var diyecektim.
Oh.
3 oyuncuya döndü bir anda o bir oyuncu. Toronto bu arada ip arkası beklenmeyen bir yerde tekrar açısını değiştirecek.
Drone çok kritik olacak. Yani bundan bahsediyordum. Zisto'nun kendini fark ettirmemesi lazım. Zisto geçti. Şimdi Smon'un arkasına ilk oyuncu yakaladı. Sarı ardında Russ da var ama Russ çok iyi dönüyor arkasını. Toronto aimdll kameradaydı. Bu yüzden daha büyük bir facia olabilirdi bu arada BBL adına. Russ'ın aldığı bu skor çok çok kritik. Oh.
BBL yalnız görmedi.
Oh.
Uuu, büyük bir hata gelebilirdi. Russ toparlıyor orayı ama bir pick daha geldi fakat aimdll. Yani
Ortaya doğru giden bir Ulti var. Glove'dan ortada kimseyi görmeyecek. Zistu zehrini kullandı. Yavaş yavaş B geliniyor. Drone eşliğinde Zistu çıkmak zorunda kaldı bu pozisyondan. Bu arada drone gördü Zistu'yu. Yeri belli. Buraya mermiler de gelebilir. Duvarı kırmaya çalışıyor Zistu bir yandan. Şimdi Spike kurulacak. Zistu çıkar mı oradan acaba? Ras spawn'a kadar gelmiş.
Oh!
Zistu plant'i engelledi. aimdll takasını getiriyor arkadaşının. 3v3 bir an önce plant'in gelmesi lazım Aslan Maşadov. Ultisini kullandı ve Mitez'in de ultisinin aktif edilebileceğini söyleyelim. aimdll yakalanıyor.
Eş zamanlı.
Mitez, Toronto eş zamanlı killer, tek başına kaldı legoo. Tek başına sarı arkasında zehrini kullandı. Canı tazelenecek. Ultiden çıktığı için 1'e 3 oynamak ve bu roundu kazanmak durumunda legoo.
Yeri belli oldu.
Ama çok çok zor işi artık, yeri belli olduğu için. Şimdi onun üzerine doğru giden bir Toronto görüyorum. Toronto sarı üstünde dikkati dağıtırken Zistu geldi. Soldan yanaştı, Lego'yu düşürdü.
Bir ulti geldi köşeye doğru ama tutturamadı fakat oradan kaçabilecek mi? Toronto 9 canı var ve entry'ler geldi.
<laughs>
Eş zamanlı Kero ile beraber Rast'tan Heaven altına da aimdll bir headshot gönderiyor. Türk hala orada. Rezi var ama kullanmak için çok şansı yok gibi sanki.
Yani kill çıkmadan bu rezi kullanmasının pek de bir tabii mantığı var mı bilmiyorum. Çünkü iş son rounda kalacak. Bu silahları da korumak istiyorlar bir yandan.
O infoya sahipler. Arkalı önlü birbirlerini korumaya çalışacaklar. Ras'tan geldi. Türko headshot ama aimdll hemen takasını almış.
Hiç fena değil BBL adına.
Hiç fena değil. İkinci metal üzerine doğru atladı. Şöyle birkaç wallbang denemesi var. Toronto çok agresif yalnız. Bu riski alması lazım mı bilmiyorum ama Mitez işte o skorunu aldı. İşler karışabilir. Ve B'ye çevirecekler. B tarafına tek oyuncu var. Zistu.
Yani A'ya gittiği çoğu roundda Mitez'e kill verdi BBL ve şimdi Zistu da B'deki ilk kontakta başarılı oluyor.
Bu çok önemliydi.
Üstelik bu kontağa girerken aimdll yalnızdı. Aslan Maşadov da ultisini tabii ki aktif hale getiremeyecek bu roundda. 3v5.
Yani tek tek denemeler var.
Tekrar A'ya gidilmeye çalışılıyor.
Tek tek. BBL'in en büyük hatası bu oldu roundda.
Türko'nun da rezi var. Bunu da hatırlatalım. Son 17 saniye oksijen bitirici darbeyi vurabilir mi? Hep burayı kullanıyor Mitez. Bakacaklar illaki ama Mitez yine bir skor çıkarmayı başardı. Toronto bıçaklarını iyi kullanıyor bu sefer ve Mitez son darbeyi vurdu Kero'yu yakalayarak 13-11.
Bitti. Bitirdi.
Oksijen takımı.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.